Büyükşehir Belediyesi Yol ve Bakım Dairesi Başkanlığı'na bağlı A takımı ekipleri, tarla ve bahçelerini sulayan çiftçilerin su sorunu yaşamaması için sulama kanallarında temizlik ve bakım çalışmalarına devam ediyor. Yaz aylarında su kayıplarını azaltmak, kışın ise su taşkınlarını önlemek amacıyla kent genelinde kanal ıslahı yapılıyor. Ekipler kanallarda su akışını engelleyen toprak birikintileri, yabani otlar ve ağaç dallarını temizliyor. İş makineleriyle veya insan gücüyle kanal temizliği yapılıyor. Derince, İshakçılar ve Çavuşlu bölgelerinde yapılan temizlik çalışmalarında kırılan kısımlarda yenileniyor. 2025 yılı sulama sezonunun sorunsuz geçmesi için İzmit, Kandıra, Derince ve Körfez gibi tarımsal faaliyetlerin yoğunluğu olduğu ilçelerde temizlik ve bakım devam edecek. Mahalle muhtarları ve çiftçiler bu çalışmalar sayesinde su sorunu yaşamayacaklarını belirterek teşekkür etti. Ayrıca Toramanlar Göleti Sulama Kanalı projesi ile atıl araziler tekrar üretime kazandırılıyor. İlk etapta 884 hektarlık alanı sulayacak 28.084 metre uzunluğunda kapalı sulama hattı inşa edildi. Projenin ikinci etabı da sürüyor.